Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kırılma konusuyla ilgili değişik sorular çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz. Ortamları ayıran yüzeye şekildeki gibi teta açısı ile gelen ışık ışını teta açısının her değerinde L ortamına geçiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Bir defa bu ışık ışını teta açısının her değerinde, yani sıfır derece ile doksan derece dahil olmak üzere geldiğinde L ortamına geçtiği söyleniyor. Bu ancak az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelen ışınlar için geçerli. Yani K ortamının az yoğun ortam olduğunu, L'nin ise çok yoğun ortam olduğunu anlıyoruz. Ya da N K'nin, yani K'nin kırılma indisinin L'nin kırılma indisinden küçük olduğunu anlıyoruz. Buna göre yargıları değerlendirelim. Bakın K ortamı L ortamından az yoğundur diyor. Bunu belirledik. Neye dayanarak? Teta açısının her değerinde L ortamına geçmesinden dolayı. Bunun tersi olsaydı, yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışınlar için üç ihtimal vardı. Sınır açısından küçük olanlar geçiyordu. Sınır açısından büyük olanlar tam yansımaya uğruyor. Sınır açısıyla gelen ise kırılma açısı doksan derece olacak şekilde ara bölgeden gidiyor idi. İkinci olarak aynı ışın L ortamından gönderilirse teta her değerinde K ortamına geçemez. Onu belirttik zaten. O da doğru. L ortamına geçen ışınlar normale yaklaşarak kırılır. E az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışınlar, bakın şu ışının geliş doğrultusunu dikkate alalım. Bu doğrultuda geliyor. Nasıl kırılacak? Normale yaklaşarak kırılacak. Şu normal olduğu için, yani bu tarafa doğru şöyle bir kırılmaya uğrayacak. Dolayısıyla bu da doğru. Cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. İkinci soru. Aynı renk ışığın farklı K L M ortamlarındaki ortalama hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre aşağıda verilen çizimlerden hangisinde ışığın izlediği yol yanlış çizilmiştir diye soruluyor. <clears throat> Arkadaşlar bakın hız zaman grafiği verilmiş. Işığın bu ortamlardaki ortalama hız zaman grafiği hız değeri kırılma indisiyle ters orantılıydı. Yani V eşittir ışığın boşluktaki hızına ya da havadaki hızına C dediğim zaman kırılma indisi, yani mutlak kırılma indisi N olan ortamdaki hızı C bölü N'di. Yani kırılma indisiyle hız ters orantılıydı. Bakın hızın en büyük olduğu ortam L ortamı. Demek ki L ortamının kırılma indisi en küçük, M ortamının kırılma indisi ise en büyük, K ise arada bir değer olacak. Kırılma indisleri arasındaki ilişkiyi bu şekilde belirledikten sonra artık şimdi şıklara bakacağız. Hangilerinde normale yaklaşıyor, hangilerinde uzaklaşması gerekiyor ona bakalım. Şu direkt gelmiş bakın arkadaşlar. Dik gelen kırılmadan geçecek. Yani bunda bir problem var mı? Yok. L ortamından K ortamına geçmiş. L ortamı az yoğun, K ortamı ona göre çok yoğun. Normale yaklaşarak kırılmış bakın. Doğru mu? Doğru. L'den M'ye gelmiş. L'den M'ye gelen nasıl kırılmış? Normale yaklaşarak kırılmış bakın. E, M ortamı L'den nedir? Daha yoğun bir ortam, normale yaklaşarak kırılması. Bu da doğru. A şıkkına bakıyoruz.
Işığın geliş doğrultusunu dikkate aldığımızda normalden uzaklaşmış bakın. E ne zaman normalden uzaklaşır? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçtiğinde. Bakıyorum burada K'nin kırılma indisi L'ninkinden büyük. Yani çok yoğundan az yoğuna gelmiş. E bu da doğru. Buna bakıyoruz. Burada da normalden uzaklaşmış olarak çizilmiş ama K'den M'ye geliyor bakın. Az yoğundan çok yoğuna geliyor. Bu normale yaklaşarak kırılmış olsaydı doğru olurdu arkadaşlar. O zaman doğru diyebilirdim. Ama normalden uzaklaşacak şekilde çizilmiş. Bu yanlış çizildiği için doğru cevap B seçeneğidir. Üçüncü soru. Kırılma indisi N Y olan yarım küre şeklindeki saydam cisim kırılma indisi N X olan ortama konuluyor. Kürenin merkezine gelen K ışını şekildeki yolu izliyor. Buna göre K ışını ile aynı renkteki L ışını aşağıdakilerden hangisi gibi bir yol izler diyor. K ışını ne yapmış arkadaşlar? Tam yansıma yapmış. Bakın şu normal olarak çizersek bakın şöyle bir teta açısıyla geliyorsa eşit açı yapacak şekilde tam yansıma yapmış. E tam yansıma ne zaman gerçekleşir? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışınlar için. Demek ki X ortamı çok yoğun, Y ortamı ise az yoğun. N X'in N Y'den büyük olduğunu bir defa kesinlikle anlıyoruz. Nereden anlıyoruz? K ışının izlediği yola bakarak anlıyoruz tabii ki. Bu durumda acaba L ışını nasıl bir yol izleyecek? O noktası bu yarım küre şeklindeki Y ortamının merkezi olduğu için bakın burada yüzeye dik geliyor. Yüzeye dik gelen bu ışın kırılmadan O noktasına kadar gelecek. Evet, şöyle yeniden çizeyim bakın. Kırılmadan bu ışın ne yaptı? O noktasına kadar geldi. Şu da normal. Bakın Y ortamı az yoğun ortam. Dışarısı X ortamı çok yoğun ortam. Ne olacak bu ışın geliş doğrultusuna göre az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geldiği için normale yaklaşarak kırılacak. Yani bu tarafa doğru sapacak. Şıklara baktığınız zaman buradan tam yansıma uğraması mümkün mü? Değil. Çünkü azdan çoğa geldiği zaman tam yansıma diye bir olay yok. Her açıyla geçer. E bu zaten şu girişte kırılmış olamaz. Şu da girişte kırılmış bakın olamaz. Bunları hemen eliyorsunuz. Geriye D ve C şıkları kalıyor. Normale yaklaşıyor mu? Normalden uzaklaşıyor mu? Tabii ki az yoğun ortamdan yani Y'den X'e geçerken normale yaklaşarak kırılacak. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir. Dördüncü soru. Işığın bir yerden başka bir yere iletilmesi için fiber optik kablolar kullanılır. Fiber optik kablolar cam veya saydam plastik maddeden yapılır. Bir uçtan giren ışık kablo kıvrımlı olsa da diğer uçtan çıkar. Neden? Çünkü fiber optik kablo içerisinde tam yansıma yaptığını konu anlatım kısmında belirtmiştik arkadaşlar. Aşağıda bazı fiziksel olaylar verilmiştir. Buna göre hangi olaylar ışığın fiber optik kabloda yaptığı davranışa benzer davranış gösterir diyor. Fiber optik kablodaki davranışın tam yansıma olduğunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Tam yansıma yaparak ışık yoluna devam ediyor.
Kablo böyle kıvrımlı da olsa kesinlikle dışarı çıkmıyor. Pekala, şu üç tane olay verilmiş. Bu olaylardan hangileri acaba tam yansımayla ilgili ona bakıyoruz. Burada develerin arkadaşlar sanki su birikintisi varmış da çölde orada bir yansıma görüntüleri oluşmuş. Bunun sebebi farklı sıcaklıktaki hava katmanlarının farklı kırılma indisine sahipmiş gibi davranmasından, dolayısıyla ışığın tam yansıyarak, tam yansıma yaparak gözlemcinin gözüne geldiği için gözlemci de uzantısında görüntü görüyor. Bakın develerin görüntüsünü burada görüyor. İşte bu tam yansımayla ilgili. Asfaltta sanki su birikintisi varmış gibi yaz aylarında özellikle gözüktüğünü söylemiştik. Böyle siz vardıkça o su birikintisi varmış gibi hissi kayboluyor. Yaklaştıkça kayboluyor. Bakın işte o da nedir? Tam yansımayla ilgili. Bakın burada kalemin orta kısmı bu paralel yüzlü camın arkasından baktığımızda sanki kaymış. Buradaki olay nedir? Paralel kaymadır. Paralel kayma olayını biliyorsunuz. Burada ise çayın içerisindeki kaşığın kırıkmış gibi gözükmesi, ışığın kırılması olayı, kırılma olayı yani. Burada tam yansıma var mı? Hayır arkadaşlar. Şurada paralel kaymada da tam yansıma yok. Burada tam yansıma yalnız birinci görselde olduğu için doğru cevap A seçeneğidir. Beşinci soru. Kırılma indisleri N K ve N L olan K ve L saydam ortamlarında I ışık kaynağından çıkan ışık ışınlarından ikisinin izlediği yollar şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Tek tek inceleyelim yargıları. Birinci yargı diyor ki K'nin kırıcılık indisi L'ninkinden büyüktür. Kırıcılık indisi ile kırılma indisi aynı şeyler arkadaşlar. Çok kırıcı ortamla bakın çok yoğun ortam aynı anlamda kullanılıyor. Bunları yanlış değerlendirmeyelim. Şu ikinci şekle baktığımız zaman tam yansıma olayı var. E tam yansıma olayında ne oluyordu? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışınlar için tam yansıma vardı. Yani N K'nın kesinlikle N L'den büyük olduğunu, K ortamın çok yoğun ortam, L'nin az yoğun ortam olduğunu anlıyorduk. Çok az. Ya da bakın şu ışının geliş doğrultusunu çiziyorduk. Bu ışın bu tarafa doğru kırılmış. Yani şu normal neyle gösterdiğimiz normalden uzaklaşmış. İşte çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçtiğinde ışın normalden uzaklaşarak kırılır. Buradan da K ortamının kırılma indisinin L'ninkinden büyük olduğunu anlıyoruz. Bir doğru. İkiye bakıyoruz. K ortamdan L ortamına gelen ışınlar için sınır açısı otuz derece ile elli derece arasında. otuz derece ile geldiği zaman ışık bakın ikinci ortama geçmiş. E otuz derece sınır açısından küçük demektir. E elli ile geldiğinde tam yansıma olmuş. E elli ise sınır açısından büyük demektir. Çünkü sınır açısından büyük açıyla geldiği zaman ancak tam yansımaya uğrar. E bu da ne anlama geliyor? Demek ki sınır açısı otuzdan büyük, elliden ise küçük, arada bir değer. Bu da doğru. üçe bakıyoruz. L ortamdan K ortamına gelen bütün ışınlar geçer demiş. Arkadaşlar L ortamı az yoğun ortam olduğu için Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama hangi açıyla gelirse gelsin kesinlikle ikinci ortama geçer. Pekala hocam şu şekilde gelirse geçer mi diyebilirsiniz. Şu normal mesela şöyle dik çiziyorum. Bir ışın şöyle gelsin arkadaşlar. Burası hava olsun mesela, burası da su olsun. Bu ışın şöyle gelecek arkadaşlar, bir yerde bakın içeri girecek. Hatta şu açı sınır açısı olacak. E, ışığın tersinirlik özelliği var demiştik. Bakın bu ışığı şöyle aynaya çarptırayım. Bakın şöyle geldiği zaman, sınır açısıyla geldiği zaman böyle gitmiyor muydu? Elbette gidiyordu. O halde bunun tersi de mümkün olabilir. Ama sıvının içerisine nereden gireceğini bilemeyiz tabii. Bir yerden girecek. Demek ki L ortamından K ortamına gelen bütün ışınlar geçer. Az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geldiği için bu da doğru. L ortamı az çünkü. Az yoğun ortam. Buna göre doğru cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Altıncı soru. Saydam bir ortamda bulunan paralel yüzlü saydam camın K noktasına tek renkli ışık ışını şekildeki gibi gelmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Burada paralel kayma durumuna bakacağız. Tabii paralel kaymanın olabilmesi için şu cam ortamının yüzeylerinin birbirine kesinlikle paralel olması gerektiğini ısrarla vurgulamıştık. Birinci yargı, ışık ışını saydam cam ortamını X noktasından terk ederse L noktasından geçer demiş. Bakın X noktasından terk ederse dediği şu şekilde kırılırsa demek istiyor. Bu şekilde kırıldı. Bakın ışığın geliş doğrultusunun çıkış doğrultusuna paralel olabilmesi için tabi dış ortamlar da aynı ortamlar, bu camın dışındaki ortamlar aynı. Üstteki ve alttaki. Onu bir defa kesinlikle belirtelim. Bakın bu şekilde geldi X noktasına. Ondan sonra çıkışta şu gelişe paralel olacak. Yani kare köşelerinden geçecek. Bakın kare köşelerinden geçeceği için nereden geçti? M noktasından geçti. E burada L noktasından geçer demiş. Bu yanlış. İkiye bakıyoruz. Işık ışını saydam cam ortamını Y noktasından terk ederse N noktasından geçer demiş. Eğer Y noktasından terk ederse şöyle farklı bir renkle çizeyim. Şu şekilde gelirse, yani normalden uzaklaşarak kırılırsa bakın. O zaman yine girişteki gibi çıkışta da kırılacak. Hop bakın iki bu kare köşelerinden geçecek şekilde çizdiğim zaman işte bu ışın girişteki gelişteki K noktasına gelen ışına paralel oluyor arkadaşlar. Bunu geometrik olarak zaten görebiliyorsunuz. Bu doğru. Hani biz cam ortamının içinde bulunduğu ortamın camdan çok yoğun mu az yoğun mu bu bize verilmemiş bakın. Verilmediği için hani normale yaklaşıyor. Mesela X noktasından geçiyorsa demek ki dış ortam az yoğun ortam. Y'den geçiyorsa dış ortam çok yoğun ortam demektir. Yani cam dışarıdaki ortama göre az yoğun ortam olabiliyor. İhtimaller üzerine konuşuyoruz. üçe bakıyoruz. Işık ışını saydam cam ortamını geçtikten sonra L noktasından geçemez diyor. Yani hiçbir zaman L noktasından geçemez mi? Evet geçemez arkadaşlar. Niye geçemez biliyor musunuz? L'den geçebilmesi için bakın ışığın kesinlikle şu şekilde gelmesi gerekiyor. Neden? Çünkü Bakın bu ortamda kesinlikle gelen ışına paralel olmak zorunda. Karenin köşelerinden geçecek. E bunun şekilde geçebilmesi için ışığın bakın buradan böyle gelmesi lazım. Bu gelebilir mi? Bu gelemez arkadaşlar. Ancak ışık yukarıdan yani dik geldiği zaman bu şekilde geçer. O zaman da zaten yine kırılmadan direkt yoluna devam eder. Dolayısıyla bu ışının hiçbir şekilde L noktasından geçme ihtimali yok arkadaşlar. Geçemez dediği için bu doğru. Cevap iki ve üç E seçeneğidir. Yedinci soru. Kırıcılık indisi N bir olan ortamdaki gözler şekil bir ve şekil ikideki K L noktalarındaki aynı renkli cisimleri kendisine yaklaşmış olarak görüyor ve görünür derinliklerin eşit olduğunu belirliyorlar. K noktasının içinde bulunduğu ortamın ışığı kırma indisi N iki. L ortamının içinde bulunduğu ortamın kırılma indisi N üç olduğuna göre N bir, N iki, N üç arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Kendilerine yaklaşmış olarak gördüğü ifade edilmiş. İki gözlemci de N bir ortamından bakıyor. K noktası bakın D kadar uzaklıkta, L noktası ise N bir indisli ortama iki D uzaklıkta. Yani şunlar da verilmiş. Kendine yaklaşmış olarak ne zaman görür? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortamdaki gözlemcilere bakıldığı zaman kendilerine yaklaşmış olarak görür. Bakın şuradan bir gözlemci baksın şu cisme. E buradan gelen ışınlar ne olacak? Şu şekilde kırılacağını söylemiştik. Normalden uzaklaşarak kırılıyor bakın. Gelen ışınlar uzaklaşarak kırılan ışınların uzantılarının kesiştiği yerde bu cismi görecek. Yani daha yukarıda gözlemci kendine yaklaşmış olarak görecek. Burada ne anlıyoruz? N bir ortamının hem N iki ortamının kırılma indisinden küçük hem de N üçten küçük olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Bu bir. İkincisi bakın bir bilgi daha verilmiş. Görünür derinliklerinin eşit olduğu belirtiliyor. Mesela bu K noktasını diyelim ki şurada görmüş olsun. Ne kadar uzaklıkta? Şu yüzeyden D bölü iki kadar uzaklıkta görmüş olsun. Bu da şu kadar D bölü iki kadar uzaklıkta görmüş olsun. Bakın hangisinde daha fazla yaklaşıyor bu K cismi? Burada D bölü iki kadar yaklaşırken burada bir buçuk D kadar yaklaşıyor bakın. Bu nereden kaynaklanıyor? Burada ışığın daha fazla kırılmasından kaynaklanıyor. Yani şurada normalden uzaklaşarak kırılır dedik ya. Ne kadar fazla uzaklaşırsa, mesela şöyle uzaklaşsaydı bunların uzantısını aldığımız zaman bunların uzantıları ne olacaktı? Daha yukarıda kesecek. Daha fazla ışığın kırılması demek kırılma indisleri arasındaki farkın daha büyük olması demektir. Bir defa N birin en küçük olduğunu anladık arkadaşlar. N bir en küçük. Pekala N iki mi daha büyük acaba N üç mü daha büyük? Şimdi ona bakacağız. İşte onu da nereden anlayacağız? Hangisinde daha fazla gözlemciye yaklaşmış ise orada kırılma indisleri arasındaki fark daha büyük olacaktır. Bu ne demek? Şurada N bir ile N üç arasındaki kırılma indisinin daha büyük olması demek şu N bir ile şu N iki arasındaki kırılma indisinin farkından daha büyük bakın. Bu da N üçün en büyük olduğunu N ikinin ise arada bir değer olduğunu ifade ediyor arkadaşlar. Ya burada normalde eskiden bununla ilgili basit bir yaklaşma formülü veriliyordu arkadaşlar. O formülden daha rahat yorumluyorduk ama burada onu artık vermiyor. Hatta görünür derinliğe D üssü dediğimiz zaman bakın D bölü yani D çarpı N göz bölü N cisim. Cismin olduğu yerdeki kırılma indisi ne kadar büyükse şu görünür derinlik o kadar küçük olacaktır. Tabi burada şu iki D de başlangıçtaki yani şu değer birisi için bakın D kadar iken öbürü için iki D olmakta. Buradan daha rahat yorumluyoruz aslında ama bu formül normalde artık vermiyoruz arkadaşlar. Işığın az ya da çok kırılmasından yola çıkarak şurada benim açıkladığım gibi düşünmeniz gerekiyor. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Sekizinci soru. O bir, O iki ve O üç merkezli X, Y, Z saydam ortamlarına gönderilen I ışık ışını şekildeki yolu izliyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı ne diyor? X ve Y ortamlarının kırılma indisleri eşittir. X ortamının bakın merkezinden Y ortamına gönderilen ışın şurada kırılmamış. Neden kırılmamış? Bakın burada bir defa yüzeye nedir? Diktir. Acaba X ile Y ortamının kırılma indisleri eşit olduğu için mi kırılmadı? Yoksa dik geldiği için mi kırılmadı? İşte bunu bilemeyiz. Eşit olmasa bile kırılma indisleri dik geldiği zaman kırılmaz. Burada kırılma indisleri arasında kesin bir ilişki kuramam arkadaşlar. Bu ışığın hareket veriliş şekline göre. İkiye bakıyoruz. X ve Z ortamlarının kırılma indisleri arasındaki ilişki için bir şey söylenemez diyor. X ile Z bakın. X'ten Z'ye doğrudan ışık geliyor mu? Gelmiyor arkadaşlar. Y'den Z'ye geliyor bakın. Dolayısıyla ben Y ile Z arasında bir ilişki kurabilir miyim? Kuramam. Tabii bu bir de dış ortamda bulunuyor. Şurada belli bir açıyla geldiği halde bakın X ortamına geçerken kırılmamış. Demek ki şu dış ortamla X ortamının kırılma indislerinin eşit olduğunu da buradan anlıyorum. Kesin bir şey söylenemez diyor. Bu doğru arkadaşlar. Kesin doğru. Neden? Söylenemez çünkü bir ilişki kuramam. üçe bakıyoruz. Y'nin kırılma indisi Z'nin kırılma indisinden büyüktür. Onu anlamak için ne yapacağım? Hemen normal çizeceğim. Bakın Y ortamının merkezinden ışığın değdiği noktaya bir normal çiziyorum. Küresel yüzeylerin normali merkezden çizilir. Şu ışın bu tarafa doğru geldi ama bu tarafa doğru ne yaptı? Saptı. Normalden uzaklaştı. Ne zaman? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşır. Dolayısıyla N Y'nin N Z'den büyük olduğunu kesinlikle anlıyor. Üçüncü yargıda kesin doğru. Cevap iki ve üç E seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Uğur tatile gittiklerinde gece vakti kaldıkları dairenin balkonuna çıkıp etrafı seyrederken yüksekten baktığı havuzun orta yerinde ışıklı bir bölge, diğer yerlerin ise karanlık olduğu dikkatini çekiyor. Sonra havuzun tabanında noktasal ışık kaynağının olduğunu anlıyor. Buna göre bu ışıklı bölgenin alanını artırmak için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir demiş. Bakın şöyle bir havuz alalım. Havuzun şöyle H yüksekliğine kadar sıvı dolu olduğunu düşünelim. Şurada bir ışık kaynağı bulunsun. Bakın bu ışık kaynağından çıkan ışınlar eğer sınır açısıyla geliyorsa şu şekilde gidecek. Bu taraftan da sınır açısıyla gelen ışın dışarı çıkamayacak. Bu tarafa doğru gidecek. Ha, aradaki kısımlardan ne olacak? Gelen ışınların hepsi dışarı çıkacak. Mesela şöyle gelen ışın uzaklaşarak, şuradan gelen ışın uzaklaşarak diğeri dışarı çıkacak. İşte şu tam sınır açısıyla gelen noktaları dikkate aldığımızda şu bölgeden gelen bütün ışınlar dışarı çıkıyor. Tabii ki Uğur da balkondan baktığında bu dışarı çıkan ışınları görüyor. Orta kısmın dairesel aydınlık bir bölge olduğunu havuz üzerinde bunu görmüşsünüzdür siz de. Bu şekilde S alanının olduğunu ifade edelim. Bakın bu alanı artırmak için ne yapmak gerekir diyor. Havuzun derinliğini artırmak. Ha, şimdi havuzun derinliği yani yüzeyi burada olsa artırdım mesela. Şu en son çizdiğim ışına dikkat edin arkadaşlar. Bu devam ettiriyorum bunu. Şuradan itibaren bu tarafa gidecek. Şu ışını da uzattım. O da bu tarafa doğru sınır açısıyla gelenler. Ha, ne oldu bakın? Aydınlık bölgenin alanı büyüdü. Demek ki bu yapılabilirmiş. Havuzun yüzey alanını artırmak. Havuzun yüzey alanıyla önemli değil arkadaşlar. Tabii ki bu yeterli bir yüzey alanı olmak koşuluyla bundan bahsediyoruz. Doğrudan şu sınır açısını vesaire etkileyen bir durum olması lazım. Yoksa havuzun yüzey alanı daha büyük olmuş. Hiç önemli değil ya. Üçe bakıyoruz. Su yerine kırılma indisi daha büyük olan saydam sıvı doldurmak. Kırılma indisi daha küçük olan bir saydam sıvı doldurduğum zaman sınır açısı ne olacak arkadaşlar? Küçülecek. Kırılma indisleri arasındaki fark büyüdükçe sınır açısı küçülür demiştik. Mesela sudan havaya sınır açısı şu açı arkadaşlar kırk sekiz derece ise camdan havaya sınır açısı ne oluyordu? Camın kırılma indisi suyunkinden daha büyük. kırk iki derece oluyordu. Yani sınır açısı küçülüyordu arkadaşlar. Sınır açısı küçüldüğü zaman bu ışın mesela buraya değil de şuraya gelecek. Buradan şu tarafa gönderdiğim ışın da bakın buraya gelecek. Dolayısıyla şu aradaki aydınlık bölgenin alanı küçülecek. Halbuki benden ne istiyor? Alanını artırmak için diyor. Eğer şöyle deseydi suyun kırılma indisinden daha büyük olan değil de daha küçük olan bir sıvı, saydam sıvı kullanılıyor deseydi işte o zaman bu alan artardı arkadaşlar. Ama bu durumda azalır. Bu da olamaz. Doğru cevap yalnız bir A seçeneğidir. onuncu soru. Tek renkli I ışık ışının ayrıcı yüzeyleri paralel X, Y, Z saydam ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. Işığın Z ortamında geçemeyip tam yansıma yapması için işlemlerden hangileri tek başına yapılabilir diye soruluyor. Bakalım önce şıklara teta açısını büyütmek diyor. Şuranın normalini çizdiğimiz zaman şu açı yani alfa açısı demek ki sınır açısına eşitmiş. Eşittir sınır açısı diyoruz. Nereden anlıyoruz bunu? Şu ışının aradan gidiyor. Yani kırılma açısının doksan derece olmasından anlıyorum. Ben şimdi teta açısını artırdım. Mesela ışını şu şekilde gönderdim.
E bu şekilde gönderdiğim ışın gelme açısı büyüdüğü zaman kırılma açısı da büyüyecek. Snell bağıntısı bana onu söylüyor. Gelme açısının sinüsünün kırılma açısının sinüsüne oranı sabittir diyor. Bunun sabit olması ne demek? Gelme açısı büyüdükçe kırılma açısı da büyüyecek. Yani bu artık kırıldıktan sonra şöyle bir yere çarpacak arkadaşlar. Bu durumda şu açı sınır açısından büyük olacak. Buna da alfa üssü diyorum bakın. Alfa üssü artık büyüktür sınır açısı. Sınır açısından büyük olduğu zaman bu ne yapacak? Tabii ki tam yansıma yapacak. Aynı açıyla geldiği ortama geri dönecek. Tam yansıma. Demek ki teta açısını büyütme durumunda tam yansıma yapabilecekmiş. Y ortamının kalınlığını büyütmek. Arkadaşlar Y ortamının kalınlığını büyütme. Mesela ben şu ışını uzattığım zaman diyelim ki şuraya kadar kalınlığı büyüttüm. E bu gelme açısı değişecek mi? Değişmeyecek. Yine alfa olacak yani. Bu kesinlikle açının büyüklüğünü etkilemeyecek. Yani benim için şu alfa açısı, yani gelme açısı sınır açısından daha büyük olmalı ki tam yansıma meydana gelebilsin. Bu olmuyor. üçe bakıyoruz. Z ortamının kırılma indisini küçültmek. Ha, şimdi Z ortamının kırılma indisini küçültürsek kırılma indisleri arasındaki fark büyüdükçe sınır açısı ne oluyordu arkadaşlar? Küçülüyordu. Bakın daha önce alfa eşittir sınır açısı iken şimdi ne olacak? Şu üçüncü yargıya göre alfa açısı sınır açısından daha küçük olacak arkadaşlar. İşte sınır açısından daha küçük olduğu zaman da tam yansıma yapacak. Bu da doğru. Buna göre cevap bir ve üç D seçeneğidir. on birinci soru. Odak noktası F olan çukur aynanın P düzeyinden asal eksenine kadar sıvı doldurulmuştur. Asal eksen ile P düzeyine gelen aynı renkli ışınlardan I ışını kırılma ve yansıma sonucu asal eksene paralel olarak çıkıyor. Buna göre bir, iki, üç ışınlarından hangileri kırılma ve yansıma sonucu kendi üzerinden geri döner diye soruluyor. Bakın şu I ışını kırılma ve yansıma sonucu asal eksene paralel gitmiş. Asal eksene paralel gidebilmesi için bir defa çukur aynaya odaktan gelmesi lazım. E bu demek ki bu I, I ışını kırıldıktan sonra odağa uğramış. Sonra burada ne olacak? Paralel kaymaya uğrayacak. Bakın paralel kaymada ışık gelişte yan yana duran iki kare köşesinden şimdi yan yana duran iki kare köşesinden geçecek şekilde aynaya ulaşacak. İşte burada ne oluyor? Asal eksene paralel gidiyor. Birinci bu, yani bu veriden yola çıkarak bu ışınlarının nasıl kırılacağını anlamış oldum. Bakın dolaylı olarak bu bana verilmiş. Şimdi buradan yararlanarak ben diğer ışınların nasıl kırılacağını anlayacağım. Bakın burada I bire bakalım. I bir ne olacak? Aynen bunun gibi şöyle kırılacak. Buradaki kırılma gibi ve paralel kaymaya uğrayacak. Yan yana duran şu iki kare köşesi ne doğru gidecek? Bakın şu, şu şekilde geldi. Ben bunların iki kare köşe, iki kare köşe şeklinde aldığımda sanki buradan geliyormuş gibi oluyor. Odak uzaklığı bakın üç birimse tam bu nokta nedir? Merkez noktasıdır. E merkezden gelen ışın ne yapacak? Dik olarak çarpacak ve kendi üzerinden geri yansıyacak. Yani I bir için tamam. I ikiye bakalım. I iki nasıl kırılacak? Bakın onu da şöyle çiziyoruz. Yine şu iki kare köşesi boyunca kırılacak. Bunu anladık. Çıkışta şuradan geçecek. Yani paralel kaymaya uğrayacak. Bakın hiç aynaya Uğramadan gidiyor zaten I iki. I üçe bakalım. Onu da şöyle kırmızıyla çizelim bakın. Burada bir defa şu şekilde arkadaşlar kırılacak ve merkeze gelecek. Ha, merkeze geldikten sonra paralel kaymaya uğradı. İki kare köşesi boyunca bakın. Tekrar iki kare köşesi ve iki kare köşesi devam ediyor. Buraya kadar geldi. E burada ne oldu? Aynaya merkezden geldiği için dik olarak çarptı ve kendi üzerinden geri döndü. Demek ki I üç ışık ışını da kırılma ve yansımalar sonucu kendi üzerinden geri döneceği için doğru cevap D seçeneğidir. on ikinci soru. Bir kap boş iken tabanına bir metal para konularak kaba sabit bir noktadan bakıldığında para şekil birdeki gibi görünmüyor. Sonra kaba su doldurulmaya başlanır. Bakış noktası değişmediği halde su yükseldikçe paranın ucundan itibaren şekil ikideki gibi görülmeye başlar. Su belli bir seviyeye geldiğinde paranın tamamı şekil üçteki gibi görülüyor. Bunu şöyle bir çizimle de yapabiliriz. Şu şekilde bir kap düşünelim. Buraya bir tane para koyalım. Şuraya kadar da su dolu olsun. Bakın normalde su olmadığı zaman şöyle diyelim. Şuradan bir kabın kenarlarından arkadaşlar bir çizik atıyorum bakın. Normalde gözlemci diyelim ki buradan bakıyor. E buradan şimdi şu hani su yok ya ilk bakışta. Buradan çıkan ışınlar şu kabın köşesinden çekip gidiyor. Gözlemciye uğruyor mu? Hayır, uğramıyor. İşte gözlemci o zaman göremiyor arkadaşlar. Ben su doldurduğum zaman bakın buradan çıkan ışınların bir kısmı ne olacak? Burada kırılmaya uğrayacak. Normalden uzaklaşarak kırılacak ve bu şekilde gözlemcinin gözüne geldiği için gözlemci bu parayı daha yukarıda görmeye başlayacak. Olay tamamen bununla ilgili, kırılmayla ilgili. Demek ki bu deneyden sonuçlarından hangileri çıkarılabilir diyor. Cisimler göze gelen ışınların doğrultusunda görür. Bunu çıkarır mıyım? Tabii ki çıkarırım. Daha önce paradan çıkan ışınlar gözlemcinin gözüne uğramıyordu. Halbuki su doldurdum bakın. Kırılmalar sonucu göze geldi. Gözlemci de parayı görmeye başladı. Bunu çıkarabiliyorum bu deneyden yani. İkinci olarak ışık saydam bir ortamdan başka saydam bir ortama geçerken doğrultu değiştirir. Önce direkt gidiyordu. Şimdi doğrultu değiştirdi. Bunu suyun doldurulmasıyla ve paranın görülmesiyle anlıyorum. Bunu da çıkarabilirim. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortamdaki cisimlere bakan gözlemci cismin kendine yaklaşmış olarak görür. Şu parayı bakın, hatta kabın tavanını yukarıda görmesinin sebebi nedir? Hava ortamından yani az yoğun ortamdan su ortamına yani çok yoğun ortama baktığında cisimleri kendine yaklaşmış gibi görür arkadaşlar. Bunu da çıkarıyorum. Buna göre doğru cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki dersimizde mercekler konusuna geçeceğiz. Ama şimdi hemen ödev vakti diyoruz ve kitabımızı alıyoruz arkadaşlar. Bu kitabımızın iki yüz doksan dördüncü sayfasında. iki yüz doksan dördüncü sayfasında başlayan üç tane test var. Yani dokuzuncu, onuncu ve on birinci testler tamamen kırılmayla ilgili arkadaşlar. üç tane test. Bunları çözüyorsunuz. Çözemediklerinizi kare kodu okutup çözümlerini yine benden dinliyorsunuz ve kırılma konusunu pekiştiriyorsunuz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.